Bu günahsız gözlerimi de yaktırma bana Sana mı ona mı inanayım baktım yalana Tam unuttum dediğim an bulaştığın yakama Bir de onu öperken de baktın ya bana Sen en pis hali nefretin Huzuru beni düşünmeden kendine çektin Bu masaya bir resmin az geldi Dön de gururum yine bana ihanet et Bu evi eşyaları bile sattırma bana Bütün odaları sen ve kapandım odama Kilidimi beynime vurup çektim kapıyı içeriye beni bile alan olmasa da Gel bana mutsuzmuş gibi bakma İstanbul neresi diye bile sorma Gidiyorum beni biliyorsun Duramam sırtıma koyduğun onlarca tonla Yine her gece kendini yazdırma bana Bir bırak beni ona buna sordurma sana Düşünme sen gidince öldüğümü falan Tek derdim onunla uyuduğun zaman İsterdim başkası kokunu bilmesin Ya da bilmeseydim şimdi kimlesin Bu daha zor onu biliyorum Onu tanıyorum bunu tanıyorum Sonumu ecelden önce getirttirme bana Garezim seni bana hiç unutturmam bana kötüyüm bunu bile bile öldürme Beni meleğim gibi bir gece sol yanıma Gel bana düşmanmış gibi bakma Ben yokken ne oldu diye Sorma ölüyorum bunu biliyorsun duramam Ömrüme koyduğun onlarca son da. Gidemem canım burnuma gelse de ben Aa, Yine herkesi kendim sandım Ya adam olamam ya da ben olamam Bana kendimi ver git Eğer bir umut varsa içinde Yüreğim avuçlarının içinde Benim ol diyemem sana zorlama Beni seni başkası her gece gözlüyor Gidemem canım burnuma gelse de ben Aa, Yine herkesi kendim sandım Ya adam olamam ya da ben olamam Bana kendimi ver git Eğer bir umut varsa içinde de, yüreğim avuçlarının içinde Benim ol diyemem sana zorlama beni Seni başkası her gece gözlüyorken Dön diyemedim Bir türlü canım özleyemedim Önleyemedim ama gittiğin o geceyi Gururu yıkıp da gel diyemedim Bak yine gözlerim parçalı bulut istersen kapa parçamı unut Elimde neşter kesmeye hazırım içimde son kalan o parçanı bulup Uyuştur aşkını derine ver Artık sana yenilemem, git gözün görmesin o güzelliğini Yeniden sen diye deliremem, bana hak ver Ya da al deş beni, yanındakine ben kardeş dedim Ben beni çıkarıyorum o dip kuyudan, sen çek elini benden, kalleş seni Acıları üzerime siz saldınız, en büyük hatanız kör sandınız Ama değilim, siz ne anlarsınız, elini ver bana bu son dansımız Kahretsin, yine terse bak, doğadaki renklerim hep sana Siyaha çalan penceremdeyim Gölgeni izleyip her sabah Bir günde git bana yazdırma Yaralarım acıyor be bastırma Onunla evdesin, her, evdesin gün. her gün Boynuna yapışıp azdırma Dönülmüyor aşk gelince inada Kaçıncı yok şekleme bir daha Uzaktayım Zaten seni sevmek eşitti en büyük günah Gözünde bal gibi suçluydum Ulan aptal ne yine borçluydum Peki dört yıla yakındır boş muydum Onunla yatmak da hoş muydu Sessizliğimize yenildi kan ne Sustuğuma bakma gözüm hep kan be Kendimi biledim şu uğurda her gün Aşkına sokuyum ben hazırım hani Gidemem canım burnuma gelse de ben ha, Yine herkesi kendim sandım Ya adam olamam ya da ben de olamam Bana kendimi ver Ver git Her bir umut varsa içinde Yüreğim avuçlarının içinde Benim ol diyemem sana zorlama beni Seni başkası her gece gözlüyor Kendi gidemem canım burnuma gelse de ben ha, Yine herkesi kendim sandım Ya adam olamam ya da ben olamam Bana kendimi ver git Her bir umut varsa içinde Yüreğim avuçlarının içinde Benim ol diyemem sana zorlama beni Seni başkası her gece gözlüyor Kendi gidemem canım burnuma gelse de ben ha, Yine herkesi kendim sandım Ya adam olamam ya da ben de olamam Bana kendimi ver git Eğer bir amut varsa içinde Yüreğim avuçlarının içinde Benim ol diyemem sana zorlama beni Seni başkası her gece gözlüyorken Gidemem canım burnuma gelse de ben ha, Yine herkesi kendim sandım Ya adam olamam ya da ben de olamam Bana kendimi ver git Eğer bir amut varsa içinde Yüreğim avuçlarının içinde